Herkese merhaba. Bel ve böbrek ağrısı ile başvuruda bulunduğum İntertıp Böbrek Taşı Kırma Merkezi'nde öncelikle ultrason ile görüntüleme yapılıp çıkan böbrek taşının boyutu 5 mm ile 2 cm arasında ise ses dalgası ile kırılma yöntemini öneriyorlar. Bu ses dalgası yumuşak dokuya zarar vermeyip sadece sert yüzeye etkisi bulunuyor ve uzman kişi tarafından taş hedef alınarak atış yapılmaktadır. Kırım görülene kadar yaklaşık 3000 atış yapılıyor. Bu atış sayısı azalabiliyor veya çoğalabiliyor ve kırılan taş parçalarının idrar yoluyla atılması bekleniyor. 5 mm üzerindeki böbrek taşlarının vücut taşı düşüremediği için, idrar yoluyla atamadığı için kırım yapılması tercih ediliyor. Bu yöntemin avantajı ise ameliyat, anestezi, hastanede yatmak gerekmiyor. 15-20 dakika içerisinde işlem sonuçlandırılıp hemen eve gönderiliyorsunuz. Bu işlemden sonra idrarın kanlı çıkma durumu olabiliyor ve ağrı yaşayabiliyorsunuz. Ağrıya karşı doktorlar tarafından Arveles ve çok ağrı olursa diye Dikleron iğne ve antiseptik olarak Hippurin ilacı veriliyor. Yan etkisi olmayan bir yöntem, ancak bazı yayınlarda büyük ve çok tekrarlayan taş kırımlarında kişide hipertansiyon görülebilme ihtimalinden bahsediyor. Doktorlar tarafından böbreğin tekrar taş yapmaması için tuzun azaltılması, bol su içilmesi, limon ve portakal yenmesi, arada bir karbonatlı su içilmesi öneriliyor. Şimdi size kırılma anını göstereceğim. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Evet, başlayacağım. Hiç hareket etmeyin, olur mu? Derin nefes almayın mümkün olduğunca. Ağrınız olursa söyleyin bana. Arada arttırıyorum çünkü.
Hı, tamamdır.
3000 atış mı?
Reaksiyonuna göre bir bakacağım.